Sezar ve Ayşe. Canımız yemek yemek istiyor. Ne yapalım? Salata yiyelim. Sen hiç yiyemedin. Öyle bakıyorsun, ben üzülüyorum.
Ben yerim yerim.
Arkadaşlar az önce kedi yemeğimizi zıpladı. Ben diyette hissedemedim kendimi. Bir sürü tabak var önümde.
Ucuz ezineyi bile seviyorum ben.
<laughs> Para para ödeyeceğiz. Ceren Yılmaz'ın zor anları. Görüyor musun yemeğimi? Fark ediliyor mu? Salata iyidir.
He he. Aynen kanka.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni yılın ilk videosuna harika bir giriş yapalım dedim. Ama yeni yılın ilk videosu olabilir mi? Öncelikle ama şunu söyleyeyim. Yeni yıl inşallah size sağlık, mutluluk, huzur, para, istediğiniz her şeyi bol bol getirin inşallah. Harika bir yıl olur. Bu yıl sizin yılınız olur inşallah. Bu arada Oğlak burçları için bu yıl cesaret yılıymış. Haberiniz olsun Oğlaklar, çünkü ben Oğlak. Yengeç burçları için de bu yıl sevilen olma yılıymış. Ayşe de yengeç, oradan çok iyi biliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün biz kafeye geldik ve kafede dedik ki canımız yemek yemek istiyor. Ne yapalım? Salata yiyelim. Yeni yıla diyet yaparak yiyelim. Neden? Neden sor bana Ayşe.
Neden?
Çünkü ben evleniyorum ya. Biraz formumu korumam lazım.
Evet.
Ayşe de hep ben evleneceğim için o Neslihan
Arkadaşlar doğduğumdan beri ben diyetteyim zaten. O konuda hiçbir <laughs> problem yok.
Atagül elbisesinin içine girmek için. Bu arada benim Toblerone videoma bayağı bir tepki geldi arkadaşlar. İşte biraz eğlenceli içerik üret, böyle sağlığına zarar verme. İnanın ki ben de aşırı derecede çok istediğim için. Hemen böyle eğlenceli içerik. Dünyanın en ama en ama en eğlenceli kanalı olmaya geldik. Geldik mi Ayşe?
Geldik.
Sen bir dua ettin sanki. Yani anlatmak istediğim şu. Kafedeki bütün salata çeşitlerini yiyoruz. Oh, çok hızlı konuştum bu arada ya. Kafe her an sesi açabilir diye çok korkuyorum. Çünkü bize sesi kısamayacaklarını söylediler. Ben de o yüzden adını falan göstermeyeyim.
Hemen. <laughs> Hadi hemen geçtik.
Tamam, buyurun şimdi. Tamam, evet. Akdeniz salata, Sezar salata, brokoli salata, şinistel salata var, tamam mı menüde? Dördünü de söylüyoruz, bir güzel yiyoruz. Bu arada alerji uyarısı falan koymuşlar. Hiçbir şey alerjimiz yok çok şükür arkadaşlar. Turp gibiyiz.
Maşallah diyelim.
Ama alerjisi olanlar için bu uyarıyı koymaları hoşuma gitti. O zaman Ayşe ben birini çağırıyorum, söylüyoruz. Hazır mısın?
Tamamdır. Hazırım.
Bu arada mutlu yıllar. Hadi ye.
Ben
<laughs> Tamam bir dakika arkadaşlar. Bu Akdeniz salata, brokoli salatası, şinisel, Sezar ve Ayşe.
Birinci.
Teşekkür ederim.
Hijyen, hijyen ve hijyen.
Heyecanlıyım. Ya sana sos istese miydik sos?
Aa, evet olabilir aslında.
Başlamak istiyorum Ayşe.
Ben başladım bile.
Mesela ben bunun bir tabağıyla diyete girmiş oluyor muyum acaba?
Şu an bu 4 tabak diyet sayılmaz. Sağdaki. <laughs>
Ayşe, öncelikle sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Arkadaşlar ben önceden burada çalışıyordum. Böyle salatalar çok doğranmaması gerekiyor ya.
Bayağı bol koymuşlar ama bu arada. Haklarını yememek gerek.
Böyle elleriyle kırpıp öyle gönderiyorlardı. Ama çok unutmuyorum. Bir tane kadın salatayı geri gönderdi ve dedi ki bu ne böyle neyin önüne koyar gibi koymuşsunuz dedi. Problem kadındaydı o zaman ama. Çünkü benim de yazıyordu.
Nasıl? Verimli mi?
Hı. Ama bizim kesin tuz söylememiz lazım.
Hayır ya, tuzu çok iyi. Ben baktım tadına.
O zaman ben tuzu bırakacak gibi bir diyete girmedim Ayşe.
Ben girdim. Bu yolda berabersek tuzsuz.
Bu arada Sezar salatanın özel bir sosu var, tamam mı?
Hmm.
Normalde olması gerekiyor yani. Deniz mahsulleri falan sosu. Ayşe, tartıyorum şu an aklımda.
Brokoliyi de dene hadi.
Gördün mü?
Görmedim. Bir daha ye.
Sos ister mi sos sence?
Bence gayet yerinde biliyor musun hepsi? Ben beğendim yani.
Ben brokoli tam olarak böyle seviyorum. Kaynamamış, vitaminleri ölmemiş ve böyle çok haşlama değil.
Küçük ağaç.
Ayşe ya. Sen hiç yemedin, öyle bakıyorsun, ben üzülüyorum.
Ben yerim yerim.
Peki sence bu mu daha güzel yoksa Sezar salata mı?
Yemedim ki daha tavukluyu.
Arkadaşlar az önce kedi yemeğimizi zıpladı. Zıpladı ya. Zıpladı resmen. Kulağını tuttuk. Bu arada ayrı bir salata tabağı söyledik.
<laughs>
Yok. Tavuk attık şu tarafa. O da herhalde başka yemek söyleyen birini buldu. Gelmedi daha.
Arkanda. Şaka. Bu korku sana 3 yıl yeter.
Yemin ederim korktum. Gerçekten yemeğe zıplayınca. Çünkü bir zıplama da ikisini birlikte nakavt ediyor. Yani anladınız mı? Ve veriyorum da bir sürü tavuk verdim. Ayşe ya ben diyette hissedemedim kendimi. Bir sürü tabak var önümde.
Görüntü olarak zaten diyet tabağı değil canım bunlar.
Evet ya.
Mesela ben diyette bir insan olsam ne yapacağım abi?
Ben sana söyleyeyim. Bir gün bunu yiyeceksin bir akşam. Bir akşam bunu yiyeceksin. Bir akşam bunu böyle değiştire değiştire. Artık yolunu bulacaksın.
Mesela bunun sosunun içinde mayonez var.
Çok güzel.
Diyetteki insanın ne işi var mayonezle?
Ben diyetteki insanların salata yediğini düşünmüyorum. Onu biz yapıyoruz. Bizim diyetimiz de bu.
Bak güzel, ben böyle şekilleri seviyorum. Yeşilliğe bıçakla yememesi gerekiyor ya. Ben bambu bıçakla da aldım arkadaşlar bu arada. Bunu çok beğendim ya. İçinde tavuk yok, bir şey yok. Peynir var sadece. Brokoli salatası demişler ya. Bence brokoli salatası değil, brokoli haşlaması.
Kesinlikle.
Salatası olması için bir sarımsak sos. Bir şey lazım yani, anladın mı? Neyse.
Deneyimliyorum. Brokoliyi sevdim ama daha çok haşlanmış seviyorum. Arkadaşlar tavukların yaşlandığını düşünmüyorum. Bana öyle geldi. Şinitsel daha güzel.
Haşlanmıyor ki bunlar, bence kızartılıyor zaten.
Ben ama iyi de kızartılmamış. İyi pişmemiş Türkçe meali. Bakıyorum hemen test. Abi bayılıyorum göbek marula. Şinitseli çok sevdim. Çünkü benim için diyet salata demek değildir. Protein demektir. Ama şinitselin kafamla aynı boyda olması.
Bence de hani.
Ama güzel tadı, şaka yapıyorum arkadaşlar. Güzel, diri diri. Küçük olsa küçük deriz. Büyük diye büyük diyoruz. Biz insanoğlu böyleyiz.
Ama bu salatalar kardeşim 35 lira falan yani, böyle olması çok normal, baksana.
Ama bence fiyat performans bakımından gayet yeterli. Sadece brokoli normal brokoli haşlaması gibi.
Böyle bir kafa brokoli 4 lira falan pazarda. Bu tabaktan daha çok yani.
Evet.
Ben brokoli fiyat performans görmedim yani.
Yok zaten bir tek o hariç üçü çok lezzetli. Ben çok beğendim. Özellikle peynire bayılırım salatada ve kaliteli bir peynir hissediyorum.
Ne peyniri bu? Ayşe senin ağzın hemen ezineyi anlaması lazım ağzının.
Kaliteli dediysem zaten Ezine her zaman kalitenin adresidir. Ucuz ezineyi bile seviyorum ben. Adının ezine olması yeterli.
Ben de. Adının ezine olması yeterli.
Seviyoruz arkadaşlar.
Mesela ben hem yiyorum hem seni çekiyorum.
Hem konuşuyorsun. Evet, çünkü neden biliyor musun? Ben yanlış çekeceğim diye ödüm kopuyor. Şimdi dış ses de yok. Biliyorsun ücretsiz izni var bugün.
Arkadaşlar dış sese ben izin vermedim. Kendi kafasına göre izin almış. Anlayamadım.
Arkadaşlar bayıldım. Ben salata seviyorum biliyor musunuz?
Ben de çok seviyorum. İzleyicilerim de bilir. Gerçekten bayılırım.
Yani çocukken de seviyordun. Öyle değişik salatalar yapıyor ki bence bir ara evde bir videonda yapmalısın ve yemelisin. Çünkü çok farklı yapıyorsun.
Salata mı? Ya olabilir. Baksana Ayşe'ye bak. Şunların şeyini almışlar. Şu salata tam mı? Bu salatalığın ortasını almışlar aynen.
Evet evet. İçini. Evet, ne yaptılar acaba? Başka salataya mı kullanıyorlar? Yani çeşitleri var ya.
Ya, Ayşe sonuç olarak senden bir şey bekliyorum.
Değerlendirme yapıyorum.
Yap.
Ben brokoli seviyorum. Belki bir tık daha haşlansa daha çok severim. Ben haşlanmış seviyorum çünkü. Bir de böyle limonlayıp yağlıyorsun. Bayılıyorum. Ama
Bak roka.
fiyat performans bakımından kesinlikle hepsi hak ediyor. Brokoli hariç. Brokoli salata gibi değil, brokoli haşlaması gibi. Salata olarak değerlendirilemez.
Bence de.
Şinitselleri de çok beğendim. Genel olarak bu masadaki her şeyi beğendim. Sen dahil.
Bak şimdi bak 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 kibar şov yapacağım bak. Kibarlık şov. Arkadaşlar beni aç bırakıyorsun demesin diye Ayşe'den kamerayı aldım. Telefon tripodum da tamamen spontane bir video olduğu için. Çünkü siz de spontane videolar çok eğleniyorsunuz. Ayşe'nin nal kadar tek taşında görmedim demezsiniz yani. <laughs> Birazdan Ayşe'ye vereceğim. Karnım doyursun da. O dış ses gibi. Yok beni aç bıraktın, yok beni çok doyurdun diye videolara gelmemezlik yapmasın.
Ya brokoli iyi pişmemiş ya.
Ya ben tam böyle seviyorum.
Çiğ ye.
Bütün vitamini içinde. Yakından göstereyim mi bakın. Bu Akdeniz salata. Tabağımda salata varken salata aldım. Ben şunu sıyırmak için ekmek istesem acaba verirler mi sence?
Verirler. Ben de tam ekmek isterim diyecektim sana. Ama diyetteyiz. Olmaz.
Ayrıca ekmek, şeker, yağ kesiyorum, zeytinyağına banıyorum.
<laughs>
Ya bugünden sonra yapalım olur mu?
Olur.
Yağı, Ayşe yağa hazır değilim ya.
Hayır hayır. Sözümüze sadık kalalım. Vazgeçtim.
Diyeceğim. Bu şinitseli kızartıyorlar biliyorsun değil mi? Diyet bunun neresinde Ayşe?
Yani o çok detaylı bir konu. Konuşmak istemiyorum bu konu hakkında.
Canım sıkma.
Diyet bunun neresindeymiş? Söylemeseydin o zaman şinitselli salata. Patron sensin.
Abi olay salataların bütün hepsini yemek. Ay dur havuç.
Ama ben şişmek ya.
Bir şey diyeceğim.
Ama yemeğe devam etmek.
Bu masadan ambulans gelmeden kalkmayacağım. <laughs>
<laughs>
Ben çok doydum ya.
Vallahi ben de doydum ya. İnanılmaz doyurucu.
Arkadaşlar salata deyip geçmeyin, yemin ederim.
Yani bir de şöyle bir durum söz konusu. Yani normal akşam yemeği yemiş gibi oldum ben.
Evet, zaten normal akşam yemeğinde fazla yedik kardeşim. Ölçülere göre. Bak var ya, bir şey söyleyeceğim. Ayşe bunu beğenmedi, hepsini bana iteledi. Şunu pişmemiş diye.
Evet, tavuğu beğenmedim. Yani salata güzel de tavuğu bana daha böyle pişmemiş gibi geldi. Ben çok pişmiş seviyorum.
Ben böyle Ayşe'yle video çekmeyi neden çok seviyorum biliyor musunuz? Çünkü o da yemek yemekten aşırı zevk duyan bir insan.
Ama çok yemekten değil arkadaşlar. Yemek yemekten. Böyle de bir detay vermek istiyorum. Aramızdaki en büyük fark Ceren'le.
Sence bu salata bitti mi ya?
Bence yani bitti artık. Yani hakkını verdin.
Ayşe daha fazla zorlamamak mı lazım acaba?
Bu rekor videosu değil.
Ben bunu bitirmeden gidemem Ayşe. Kaç para para ödeyeceğiz kardeşim, ben gidemem.
Arkadaşlar bir Ceren Yılmaz kolay yetişmiyor gördüğünüz gibi. Finansal işlerimi kendisine danışıyorum. Ayrıca ekonomi.
Bir şey söyleyeceğim. Benim Ayşe bir ara acayip bir diyet yapıyor, tamam mı arkadaşlar? Sadece ne yiyordun ya?
Nesfit.
Hı.
13 kilo vermiştim. Yemek yeme rekortmenisin, düzgün yiyor sanıyorlar.
Ceren Yılmaz'ın zor anları. En beğendiğim salatayı söylüyorum. Aslında hepsinin içeriği aynıydı. Birinde şinitsel, birinde normal kızartma tavuk, birinde peynir. Peyniri seçiyorum ben. Brokoliyi de sebze salatası olarak, gerçi hepsi sebze diyeceksiniz. Ya ben brokoli bunlarla aynı şeye koymuyorum. Bence aynı değil yani.
Kategoriye. Bence de.
Daha fazla zenginleştirilebilir. Sen bir tık iyi değilsin.
Çok yedim çok. Arkadaşlar çok geldi. Benim zevkim bitti, tadım bitti. Hadi bir fiyat performans alalım.
Ben brokoli dışındakilerin diğerinin fiyatından memnunum gayet. Abi dışarıda yemek yiyorsunuz zaten bu şekilde oluyor bence.
Ama mesela buraya ödeyeceğim parayla bir mesela hamburger evine gitsen gene yakın fiyatı ödersin iki menü alsan. Bence fiyat olarak aman aman fiyat yok yani.
Pahalı değil aynen.
Evet, o gayet ucuz ve orta.
Şöyle. Yani dışarıda burada bu paraları ana yemekler de var. Yani salata da bir noktada ana yemeklerine geçmiş oluyor.
Ama salata da görüntü olarak da doyurucu bence bir tanesi. Çok dolu dolu koymuşlar malzemeyi.
Ben şöyle bir temizleyeyim arkadaşlar. Hüpüdü hüpüdü. Sonra ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız? Çay içeceğiz.
Hayır, göstereceğiz ne kadar ödediğimizi.
Tamam. %20'yi de ben.
%80'ini ben mi yedim? 30'a 70 de var kardeşim. Yani bu kadar.
Şunu sünnetledin, şunu sünnetledin, bunu da sünnetledin, bir bu kaldı. Bu da %20'nin %2'si.
<laughs> Tamam evet, %80'ini ben yedim, doğru. Abi göbeğim şişti Ayşe.
Çok yedim.
Ama bir şey söyleyeyim. Salatadan bu kadar göbeğimin şişmesi mümkün mü yani?
Mümkün çünkü tavuk ve şinitsel doluydu.
Doyduk. Bak göbeğime bak. Görüyor musun göbeğimi? Fark ediliyor mu?
Fark ediliyor.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi 163 TL ödedim.
<laughs>
Kahve ve çay da var bunun içinde. Yani salatalar ne kadar tutmuş oluyor? 140 falan tutmuş oluyor.
Ya çay 3 olsa ya evet.
İşte 140 lira için 4 tane salata vardı. İkimizin doyması için bence gayet uygun bir rakam oldu.
4 kişi bile doyardı o salatayla.
Evet ya, 4 kişi de biz abartmayı seviyoruz arkadaşlar. <laughs> Neyse.
Bizim olayımız.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ayakkabım çözüldü.
Yani anlayacağınız çok...
Ayakkabım çözüldü diyorum. Nasıl arkadaşsın sen?
Abi ne yapayım, elim bağlayayım mı, ne yapayım?
<laughs>
Şurada bir kapanış yapacağım. Sonra Ayşe'nin eğilip ayakkabılarını bağlayacağım arkadaşlar. İnanamazsınız.
Ya
Şimdi bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Böyle videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım.
seviyoruz.
Aha da bak fişim burada. Her like bir öde.
Öde.
<laughs> Seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay. Ve bol bol salata yiyelim arkadaşlar. Salata iyidir.
He he. Aynen kanka.
<laughs>